Merhabalar, Örgü Kafeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir kordon çalışması yapacağım. İsterseniz kordon, isterseniz şöyle yazık ince kemerlerde kullanabilirsiniz. İsterseniz bilekliklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz bu modeli. Ben şimdi şöyle bir iple çalışacağım. Makroma bir ip, bir ip, ince bir ip bu. Ee, bileklik yapabilirsiniz böyle bir iple. Şundan çanta sapı yapabilirsiniz. İstediğiniz çantalarda kullanabilirsiniz. Ee, fikir amaçlı şöyle bir şey yaptım. İnce bir kemerin ucuna tamamlamadım ama videoda çok iyi görünmeyebilir ama arkadaşlar çok hoş bir model. Ee, şey gibi duruyor, hasır hasır gibi duruyor. Arkası da şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle biraz uzun bırakacağım bu ipi. Arkasını bileklik olarak yapacağım çünkü ben. Şöyle önce bir bağlayalım ipi. bir, iki, üç zincir çekelim. Dönelim zincire. bir, iki tane çıkaralım. Tunus işinde olduğu gibi. Üçünün içinden geçirelim. Ve bu taraftan çevirelim. Şöyle. Şuradan bir tane çıkaralım. Yani gene zincire döndük. Zincirden çıkaralım. Bu ip bu tarafa döndüğü için biraz zorlanabilirsiniz. Zamanla alışıyorsunuz. Parmağınızdan tutun şöyle baş parmağınızla. Bir tane örelim. Gene ipi tutalım. Bir tane daha alttaki zincirden alalım. Gene üç ilmek oluştu. Üçün içinden geçelim. Bu sefer şöyle çevirelim. Bir sağdan sola, bir soldan sağa. Bakın şurada bir, iki, üç tane ilmek oluştu. Şöyle görünüyordur. Videolar akşam çektiğim için arkadaşlar çok net olmayabilir. Ee, yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi bu ilk ilmekten bir tane çıkaralım. Bir ilmek çıkaralım. Sonra ikincide. İki, ikinciden de aldık. Oldu gene üç tane. Üçünün içinden geçelim. Bu sefer şöyle tersini çevirelim. Yani normalde örgü ördüğümüz zaman şöyle çeviririz. Öreriz, gideriz. Sonra tekrar sonra böyle döneriz. Bunda sadece püfü bu. Örerken çevirmeye dikkat edelim. Şimdi tekrar terse çevirelim. Yani bu ip hep tersten çevrilmesi gerekiyor. Çevirelim tersten. Bakın buradaki gene ilmekleri görüyoruz.
Bu ilk ilmekten bir tane, ikinci ilmekten de bir tane daha, üç ilmek oldu. Üçün içinden geçelim. Bu sefer bu tarafa çevirelim. Gene burada üç ilmek var. üç ilmeğin ilkinden bir tane, ikincisinden bir tane daha. Tığın üzerindekiyle üç ilmek oldu. üçün içinden geçelim. Bütün olay bu. Tekrar alıyoruz bir tane. İkinciyi aldık. Tığın üzerindeyken üzerindeki ile üç oldu. Biraz bol oldu başındaki. Çıkaracağım onu. Şu ipi sadece şuradan tutmanız biraz zor olabilir. Dediğim gibi alışana kadar. Evet, bir hasır görünümü var arkadaşlar. Hoş bir model. Portföy çantalarda sap olarak da kullanabilirsiniz. Kemer, ince kemerlerde kullanabilirsiniz. Yazlık ince kemerlerde, bilekliklerde kullanabilirsiniz. Kordon olarak kullanabilirsiniz. Çantaları e, büzerken kullandığımız kordonlarda kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yaparak, paylaşım yaparak, abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden izleyenlere de, abone olanlara da, destek olan olmayan herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, model bu şekilde devam ediyor. Aldık. İkisinden aldık. Şöyle çevirdik. Buradaki üç ilmekten ikisini alacağız. Bir ilkinden bir tane aldık. İkincisinden bir tane daha aldık ve tamamladık.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu bitireyim. Bileklik yap, yapacağım için o seviyeye gelince tekrar size göstereceğim şeyinin bağlamasını. Evet arkadaşlar, ben elimde ördüğüm modeli bileklik olarak tasarladım. Şöyle bitirdim. Uçlarına zincir çektim, birer düğüm attım. Şöyle siz isterseniz onu sadece ip olarak da bırakabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben şimdi buna bir asansör yapacağım. Daha evvel bir boncuklu bileklik yapmıştım. Onda farklı bir asansör yapmıştım. Şimdi daha farklı bir şey yapacağım. Yani <laughs> makrome tekniğini kullanacağım şimdi. Şöyle arkadaşlar iki şeyi koyalım yan yana. Şöyle tutalım. Uçlardaki ipleri şu şekilde tutalım. Şöyle bir düğüm atalım önden. Altından geçirip normal sıradan bir düğüm atalım. Şöyle düğüm attık mı arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu soldaki ipi şöyle sağ tarafa koyalım. Sağ tarafa atalım. Sağdaki ipi, elimizdeki sağdaki ipi bu ipin ve öteki iki ipin altından geçirerek buradaki halkanın içinden çıkarıp şöyle bir düğüm oluşturalım. Şimdi sağdaki ipi aynı şekilde koyalım. Soldaki ipi şöyle alttan, bakın tığla alayım görünsün. Şöyle alttan geçirip şu yuvarlağın içine alalım. Şöyle bir düğüm atalım.
Makrome tekniğini kullanarak burada bir asansör oluşturuyoruz. Soldaki ipi şöyle koyalım. Sağdaki ipi elimize alalım. Şöyle hepsinin için altından geçirip şu şekilde şu ortadan alalım ve çekelim. Ben biraz ipi kısa bırakmışım arkadaşlar. Siz onu daha uzun bırakabilirsiniz. Yani kendi yapacağınız kişinin bileğine göre bırak yapabilirsiniz. Bakın şimdi tığla çekeceğim. Şu ortadan geçtim. Buradaki ipi alttan geçirip hem bu ipin alt, için altından hem iki şeyin bilekliğin bağlama iplerinin altından geçirip buradaki halkadan şöyle bir düğüm attık. Evet arkadaşlar, şöyle makrome tekniğiyle bir asansör yaptık. Buradan çekerek şöyle daraltabiliyorsunuz veya genişletebiliyorsunuz. Yani ayarı buradan yapıyorsunuz. Böyle daraltıp bileğinize göre daraltıp veya açabilirsiniz. Şimdi bu asansörü yaptıktan sonra bir iki tane daha yapayım. Şöyle elimde size göstermek için şeyin üstüne koymuştum. Bu kadar yeter sanırım. Şimdi bu uçlarını yakacağım. Ve böylece modelimiz bileklik olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince hasır model kordon yapımını paylaşmaya çalıştım sizlerle. Şöyle bilekliği de bitirdim. Kalan ipleri, fazla ipleri kopardım, yaktım, yapıştırdım. Hoş bir bileklik oldu. Erkek çocuklarına da çok yakışacağını düşünüyorum. Onları da yapabilirsiniz. Kemerde de çok hoş olur. Şöyle ben şeyden kağıt iple yaptım. Herhangi bir başka bir iplerle de kullan yapabilirsiniz. Şöyle de çanta sapı yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hoş bir model. Şu anda akşam ışığında çok belli olmuyor ama yaparsanız hoşunuza gideceğinden eminim. En azından bir deneyin isterim. Bir videonun da böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.